Evet. El-İslam, el-İslam, el-İslam. Burada alimler demişler ki İslam zikredildiği zaman zahir ameller kastediliyor, iman zikredildiği zaman batini ameller kastediliyor. Yani İslam zikredildiği zaman hemen akla, akla namaz, zekat, oruç, hac ve, ve zahir ibadetler ne kadar varsa hepsi ne yapılıyor? Burada öne çıkıyor. Batini ise gizli ameller, işte amentü billahi, Allah'a, meleklere, kitaplara, Resullere ve diğerleri nedir? Abdullah Hoca kapattı. Bakmadım gerçi. Belki gelecekti buraya. Dışarıdan baksana abi. Belki buraya geleceğiz. İslam zikredildiği, yani e, iman gizlilik, İslam e, zahiri amelleri kastediyor. Bazı e, ve burada alimler diyorlar ki İze ictema'a iftaraka ve ize iftaraka ictema'a. Yani İslam ayrı bir konumda geldiği zaman, iman da ayrı bir konumda geldiği zaman İslam imanın içine girdiği gibi iman da İslam'ın içine giriyor. Ama yok, iman ayrı, İslam ayrı geldiği zaman İslam'a aynı mana verilir, iman da aynı mana verilir. Bazı alimler diyorlar ki hayır. İslam nasıl Allah istislam ise iman da İslam gibi Allah istislamdır. Hiçbir fark yoktur diyor. Ama bu tabi doğru değil. Ve biliyorsunuz en büyük delil Cibril hadisi. Cibril aleyhissalatü vesselam geliyor. Bembeyaz elbiseli, simsiyah saçlı ve yüzünde yorgunluk alameti bulunmadığı halde geldi ve ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı, imanı ayrı ayrı sordu. Şimdi İslam'la iman bir olmuş olsaydı ayrı ayrı sormaya gerek duyar mıydı? Yok. Demek ki bir değil ki soruyor. Ha o zaman İslam zikredildiği zaman zahir, iman zikredildiği zaman batın, yani gizlilik ameller kastediliyor. El-iman. Ve iman biliyorsunuz, iman nasıl gene Cibril aleyhisselam soruyor. Mahul iman, iman nedir diyor. İşte Allah'a, meleklere, kitaplara, Resullere, ahiret güne ve hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmendir diyor. İman. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste diyor ki iman altmış küsür şubedir diyor. altmış küsür şubedir diyor. Birkaç tane zikredecek olursak mesela Allah için sevmek, Allah için buğz etmek, yani iyiliği emredip kötülükten nehyetmek, anneye babaya itaat etmek, iyilikle davranmak, küçüklere merhamet, büyüklere saygılı olmak, e, musibetlere karşı göğüs germek, sabret, sabretmek, yani e, ilim öğrenip ilim öğretmek, bunları ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz. Başka rivayette diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem iman yetmiş küsür şubedir diyor. Şimdi burada dedik, ne dedik? altmış. Burada yetmiş küsür. E şimdi hangisi doğru? Her iki rivayette doğru. Aleyhisselatü vesselam bir mecliste bunu söylemiştir, diğer mecliste bunu söylemiştir. Fe'alâha diyor. En üstü diyor, kavlu la ilahe illallah diyor.
Allah'tan başka hak ilah olmadığına iman etmektir diyor. Ve ednâhe diyor, en altı imâtetel ezâ anit tarîk. İnsanlara eziyet veren bir şeyin yoldan giderilmesi. Bu taş olabilir, kesici alet olabilir, herhangi bir şey olabilir. Ve son diyor ki vel hayâ'u şu'beten minel iman. Ve haya imanın şubesindendir. Dolayısıyla burada iman gizlilik amelleri kastediliyor. Aslında bunlar böyle yüzeysel şeklinde değil de bu seri bir şekilde dersler olması gerekiyor. Ama inşallah ileride Rabbim bizleri muvaffak ederse bunları toplarız ve bunu dersler bir şekilde bunları imanı, ihsanı bunları bir şekilde yaparız. Burada on altı on yedi ders geldiğinden dolayı bu şekilde yüzeysel bir şekilde hazırlandık. Ama ileride inşallah bunları geniş bir şekilde ele alırız. El-İhsan. Biliyorsun imanın rükünleri altı, İslam'ın beş ve ihsan rükünü bir. El-İhsan. En ta'budallah keenneke terah fe in lem tekun terah fe innehu yarak diyor. İhsan odur ki diyor, öyle Allah ibadet et ki sen ki onu görüyormuşçasına ona ibadet etmendir diyor.